Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boreas. Bugün yanımda Quit var. Minecraft altıncı bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
İyidir.
Bugün ne yapıyoruz abi bu bölümde?
Bugün ne yapalım? Şöyle bir şey var. Kömür ihtiyacımız var.
Tamam.
Kömür yapalım. Kömür toplayalım güzel bir şekilde. Bayağı bir stoklayalım. Ardından büyü evi yapalım kendimize.
Evet.
Tamamdır.
Bu arada inekleri de büyüttük.
Şimdi
Onu da göstereyim.
evet. Çiftliğimiz yavaş yavaş büyümeye başladılar. Arkadaşlar bazılarını kayıt altında yapacağız. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Mağaradır, keşiftir, saldırıdır, büyüdür vesaire her şeyi kayıt altında sizlerle beraber yapmış olacağız. Çiftlik ufak tefek olduğu için biz sadece anlık olarak çiftliğimizi kayıt dışı çoğaltacağız.
Aynen, kayıt dışı.
Onun haricinde, e, ekstra, e, farklı şeyler yapmamış olacağız.
Aynen.
Evet, sendeyim.
Evet abi, ben önce bir yemek alayım fırından.
Tamamdır.
Senin var mı yemeğin?
altı tane pirzolam var.
Tamamdır, sana da aldım.
Şimdi ne taraftan gidelim?
Şimdi şunları abi önce ben bir sana attım.
Teşekkür ettim. Oo, yirmi sekiz tane kumpir.
Böyle gidelim. Aman pardon. Pardon pardon pardon.
<chuckles> Sıkıntı yok.
Böyle gidelim ya.
Evet. Fazla uzağa da gitmeyelim. En azından yolumuzu yordamımızı bilmiş olalım.
Tamam, böyle gidelim. Bu yakınlarda böyle ufak tefek bir mağara bulsak. Çünkü bizim mağaramız çok büyük ve kömür çıkmıyor.
Fazlasıyla büyük.
E çıksa bile çok az çıkıyor.
Çok fazla büyükler.
Ha, şurada mesela kömür gördüm. Oo, burası da çok büyük.
Neredesin? Ben kaybettim seni.
Yandayım abi.
Dakika bir gol bir. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ. Tamamdır.
Geleyim mi yanına doğru?
Olabilir. Buradan bir şey geliyor ama dur bakayım ya. Değişik bir şey var buldum.
Kaç tane kömürde duralım abi? Kaç tane toplayıp duralım?
Ya yine bir şey yapalım. Bayağı bir yapalım ya.
Yapalım yapalım. Lazım oluyor.
Evet.
Lazım oluyor, kömürümüz olmuyor.
Evet. Yukarıdayım ben.
Tamamdır.
Gel bir bak şurada bir var mı?
Burada var kömür. Var var.
Tamam. Hava da yavaş yavaş kararmaya başladı.
O zaman uyuyalım, geri dönelim. Hazır yakınız.
Evet. Kömürleri sen toparla. Ben de şurada bir tane bir şey vardı. Orasını kaybetmemek için buraya bir şey dikiyorum.
Ne var abi?
Ya burada değişik bir şey var. Hani toprakların altından geliyor.
Buralar bayağı büyük ya.
Aşağı doğru gidiyor. Oo bak burası çok iyi. Tamam güzel. Buradan bir iki bir iki kopartırız geliriz. Sıkıntı yok.
Ben sana doğru geliyorum abi.
Tamamdır. Çıkabilecek misin yukarıya?
Çıkarım çıkarım ya.
Ben eve gidiyorum. Uyuyalım. Erkenden direkt başlayalım.
Tamamdır. Tamamdır abi. Hadi yarışalım eve kadar.
<laughs> Sonra şu evin çatısını yapalım ya.
Bence bu evi yıkalım.
<laughs> Büyütmek lazım. Aslında büyü evinden sonra bu eve bir el atmak lazım.
Aynen. Aynı şeyde olurlar. Aynı blokta olurlar.
Evet. Mantıklı. Şimdi ilerleyelim. Güzel bir şekilde. Ne var ne yok hepsini toplayalım.
Tamamdır. Kömürleri bu arada bırakmadım ben. yirmi sekiz tane var üstünde.
Süper. Kalsın kalsın, sıkıntı yok. Meşale anlık yapabiliriz. Bak şurada ufaktan bir aşağıya doğru bir şey gidiyor.
Tamam. Ha, garipmiş.
Evet.
Aa, kömür.
Değişik.
Hop. Ama en altta hiçbir şey yok.
İnanmıyorum. Bir tane kömür geldi ya. Var mı orada bir şeyler?
Etrafında vardır belki. Ha, burası su iniyor ya. Burası çok tehlikeli.
Tamam.
Oh be.
Aşağı gitmemize gerek var mı?
Var var. Aşağıda kömür var.
Tamamdır.
Hmm, bak burada bunlar varmış. Bana daha biraz meşale atar mısın?
Attım iki tane. <laughs> İki tane bende kaldı.
Tamam.
O Creeper mı o? O çok iyi. Creeper. Tamam. Patlatalım, kazmamıza gerek kalmasın.
Ama hepsi gelmiyor ya. Şeyin odunun varsa bende bayağı bir kömür var.
Hmm. Odun maalesef. Onları kaz sen.
Ne patladı?
Tın. Buradan bir yere gidiyor. Hmm.
Çok değişik ve ben şu an şeyi bitirdim.
Bizim eve geliyor.
Aa.
Aynen bak aşağıda bizim meşaleler var.
Arkanda, arkanda. Heh, evet, Creeper var.
Bir şey olmaz.
O zaman boşu boşuna hiç oraya gitmeyelim.
Aa bak şuraya geliyormuş abi.
Hmm, evet.
Nereden çıksak daha kolay çıkarız?
Şimdi biz yukarıdan direkt çıkalım. Şuradan.
Aman pardon.
Sıkıntı yok. Geldiğimiz şekilde çıkalım.
Tamam. Kömür daha fazla bulmamız lazım. Bunlar bize yetmez ki.
Hiçbir şekilde yetmez. Şurada bir şeyler var.
Şurada var biraz.
Evet, çok iyi.
Sen kendine neden elmas kazma yapmadın abi?
En son öldükten sonra gitti ya. Acıdım, bir daha şey yapamadım.
E, yapsaydın abi, ne olacak, bir sürü var.
Olsun, önemli değil ya.
Hem level kasmış oluyoruz. Şey basacağız ya, büyü.
Evet, <laughs> inşallah ölmeyiz o zamana kadar.
Bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Bakacağız.
Oo burada bayağı kömür var. Resmen kömür cenneti.
Evet. <laughs>
<laughs>
Çok karanlık. Ben dışarı gidip şey buluyorum. Ee, ağaç en azından bir şey yapalım. Fazla fazla bir meşale yapalım.
Aa, zombiden avuç çıktı. Tamam abi.
Oo, burada bayağı bir büyük yer var. Alan var.
Hmm.
Evet.
Ben iki altmış dörtlük topladım abi.
Çok iyi. Ben şuradaki ağacı keseyim. Seri seri şey yapalım.
İnek. Oo burada beş tane inek var. Ben bunların hepsini keseceğim.
Kes.
Bize deri çünkü lazım. Büyü masası yapmak için.
Güzel. iki altmış dörtlük meşalemiz oldu.
Çok iyi.
Aynı zamanda ağaç tohumu da olmuş oluyorlar. Çok iyi.
Ben tekrardan mağaradayım abi.
Tamamdır.
Gök görülüyor.
Evet, yağmur başladı. Gündüz şu an fakat ya bildiğin çok fena yağmur yağıyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Uyuyabiliyoruz galiba bu arada.
Zaten bize şöyle bir beş altmış dörtlük falan kömür olsa bir daha kömür problemi çekeceğimizi çok düşünmüyorum.
Bence de. Tabii düz, güzel bir şekilde kullanırsak sıkıntı olmaz.
Yani.
Hani böyle full sağa sola o gök gürledi. Harcamazsak bayağı bir işimizi görür.
Evet.
Suyun rengi değişik burada.
Bataklık mı acaba? Yeşil, koyu yeşil mi?
Yok. Çok şey böyle. Açık.
O zaman okyanus. Orada değişik balıklar oluyor abi.
Olabilir.
İleride bir akvaryum yaparız.
Çok bildiğin açık mavi böyle su.
O zaman şeydir işte. Ak ne denir ona?
Evet anladım. <chuckles> Akvaryum.
Akvaryum. <clears throat> Ne taraftasın abi sen?
Çıkışta sağda direkt şey yaptım. Meşale yapmıştım. yirmi bir tane şu an bende var ama hala kazıyorum.
Çok iyi. Bizi bayağı götürürler ya. Bu iyi oldu.
Evet. Bayağı bir iyi oldu hatta.
Demir buldum bari. Demir de alayım. Kalmasın burada.
Ya elindeymiş. Al gitsin.
Yani. Hava kararmış ya.
Evet. Bu sağ taraflarını ilk geçiyorsun ya, orada yuvarlak bir tane büyük boşluk gibi bir şey var. Direkt oradan gir.
Sağ taraf mı?
Aynen. Çıktığın zaman direkt sağ tarafta at göreceksin hatta. Atların hemen yan tarafında bu büyük bir boşluk var.
Aslında uyusak bayağı güzel olacak ya.
Şimdi şu an çok güzel bir yersini buldum. Bırakmak istemiyorum.
Ağaçlar var. Oralar mı?
Onun altında.
Hmm, buldum. Girdim abi oraya.
Tamamdır. Aynen.
Gördüm seni.
Bak buradayım.
Oo. Aa, evet.
Evet evet.
Okyanus şeyi. Suyu.
Değil mi? Su çok farklı.
Evet evet. Okyanus. Bu değişik balıklar falan çıkıyor abi burada.
Hmm.
Mercan blokları falan. Var mı hiç meşale?
Var. Gel gel.
Tamam tamam. Aydınlık ya şu an.
Attım.
Tamam.
Burada bir kömür var. Buradan bayağı bir gidiyor sanki ama nereye gidiyor acaba? <laughs> Ve sol. <laughs>
Allah ben bayağı bir şey topladım. Sen şeylerin meşaleleri ne tarafa attın abi?
Güzel. Hemen suyun oraya. Senin arkana atmıştım.
Allah Allah. Senin üstüne gelmiş muhtemelen tekrar.
Yok. Şöyle bakıyorum. Evet, bana, bana gelmiş.
Tamam.
Hemen geliyorum. Attım.
Eyvallah.
Eyvallah.
bir, iki, üç, üç buçuk altmış dörtlük oldu.
Çok iyi.
Şu tarafa da gidelim.
Fazla çıkıyor. Hala çıkıyorlar. Çok iyi. Damar bitmese bari.
Çok iyi. Kaç tane oldu abi?
Şu an bakıyorum. Bir altmış dört, diğeri kırk iki.
Çok iyi. Neredeyse kömüre ihtiyacımız artık yok gibi bir şey.
Ama gerekiyordu ya. Gerçekten çok gerekiyordu.
Oo, biz buralara inmişiz.
Nasıl inmişiz?
Meşale var aşağıda.
Neredesin?
Şuradan bir daha döneceksiniz. Şuraya yürümek.
O büyük yuvarlak var ya abi, oradayım.
Tamam.
Sen ne taraftasın?
Geliyorum. Geldim.
Yağmur bitti. Gel bak abi. Bak şu aşağıda meşale var.
Aa, sarkıtlar. Bu büyük ihtimal bizim, e, yeraltı cennetleri dediğimiz kısım var ya.
Evet.
Onun bir ucu büyük ihtimal dağın bütün altından yayılıyor. Köşelere. Aha.
Olabilir. Olabilir. Gidelim mi buradan?
Yavaştan gidebiliriz. Şu an herhangi bir şekilde şey kalmadı. Eyvallah. Mis gibi.
Ne demek ne demek.
Bak bir de nereye çıkalım? Hani fazla şey gitmemize gerek yok. O ne? Şurasını kapatalım, düşmeyelim aşağıya.
Aynen. Şu tarafa doğru gidelim mi?
Aynen. Evet evet devam. Devam.
Aa, şurada bir mağara var.
Oraya da bakalım.
Patladı ya.
Sıkıntı yok. En azından kömür çıkmadan anladım. Burada meşaleler yok. Burası o diğer taraftan giriş yaptığımız yer.
Ha tamam. Şurada inekler var, onları kessek mi? Hmm, bak abi.
Ondan önce ağaçlar var ya burada.
Hı hı.
Biraz ağaç lazım ya bize. Şunlardan biraz yontalım.
Tamam, ben inekleri keseyim, sen ağaçları kes abi.
Evet. Creeper. Patlat bakayım şunu. Gel bakalım.
Öleceğim galiba ya. Üç kalp.
Neden? Yemek yok mu?
İskeletlerle savaştım.
Hmm, o kötü.
Birazcık canım da olsun da.
Tamam güzel. Güneş doğuyor şu an.
Aynen.
Ne sıkıyor sana bu kadar ya? Tamam.
<laughs>
Ver.
Tek attın abi.
Thor'un baltası gibi var yemin ederim ha. Dur bakayım.
on bir tane de deri oldu.
Aa, burada şey var. Goblin değil lan bu siyah.
Enderman. Öldürelim mi?
Heh, Enderman var. Hayır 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 hayır.
Öldü öldü öldü.
Yapma be ya.
O ince düştü. Bir de çimenli toprak.
Adam tek atıyor.
<laughs> Bir de canım da dört buçuk kalp.
Öldü ama arkandan zombi geliyor.
Aynen. Ses ses çıkartıyor.
Öldü ama ses <chuckles> korktum ya. Abi çok zor.
Eve dönsek mi artık?
Şu şeyi toplayalım. Ee, aynen.
Ağaç mı? Tamam. Biraz daha ağaç toplayalım. bir altmış dörtlük. iki altmış dörtlük.
Aynen öyle.
Hem fidanları gelmiş olur.
Evet, fidan önemli ya.
O zaman pembe ağaçlardan artık vazgeçtik.
Evet. En azından isim vermek istediğimiz kişilere pembe ağaçlara isim verebileceğiz. Sıkıntı yok.
Aynen. Zaten ağaç sıkıntısı da çekiyorduk. Bu ya bu bölüm eksikleri tamamladık gibi bir şey oldu yani.
Evet, iyi denk geldi.
Aynen.
Kaç tane odunun oldu abi?
Hemen bakıyorum. on sekiz tane meşe kütüğüm var.
Çok iyi.
on altı tane de meşe fidanım var.
Gayet iyi.
Şeye gidelim eve. Orada yavaştan sonlandırma yapabiliriz.
Tamamdır.
Hı hı.
Şurada son ağaçları da keseyim.
Tamamdır.
Onlar zaten dökülecekler abi.
Ben yavaştan gidiyorum eve.
Tamam, arkandayım, ben de geliyorum. Ev ne taraftaydı bizim?
Buradan dümdüz devam.
Tamamdır. Buralar ileride çok değerlenecek ha.
Evet.
Vallahi.
Çok fazla.
Aslında şu en yukarıdaki ağaçlar kalsa mı ya?
Pembeler mi? Onlar kalsın kalsın. Onlar kendi orijinali zaten.
Aa, bunu bilmiyordum.
Evet. Ben de geçen eee, bir önceki bölümde çıktım oraya. Orada bayağı bir ağaçlar var. Yerler falan full pembe.
Evim evim güzel evim. Bunları besleyebiliyor muyuz şimdi?
<chuckles> Besleyebiliriz.
Bir dahaki bölümde besleriz ya. Gerek yok.
Hiç fark etmez. Şunları ben şöyle bırakıyorum. Olay budur. Tamamdır.
Tamam. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere abi. Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere. Sen de görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Bye bye.